Konuşayım mı? Ha, ben Vedii Yılmaz. Yetenek avcısıyım. Sırf sanat olarak düşün. Sanat, spor, resim. Yani gidiyorum küçük yaşta bebelerle ilgilenmeye başlıyorum. Yani mesela gidiyorum cesaret veriyorum. Sen bunu yaparsın bilmem ne. Ufak ufak yatırım yapmaya başlıyorum yani. Ondan sonra takip edeyim ben bunu. Sonra karşısına çıkıyorum. Ha diyorum ki şurada okumak ister misin mesela? Abi diyor param yok bilmem. Ben sana yardımcı olurum. Sonra ileride karşısına çıkıyorum. Hatırladım beni. Abi bildim seni diyor. O zaman diyorum ben bir yüzdeni alacağım. Ondan sonra böyle anlaşmamız oluyor. Ha, vermek istemeyen de oluyor. Onunla ilgili bilgi de toplamış oluyorum. Diyorum bak böyle videom var bende. Ses kayıtları falan koyuyorum önüne. Ondan sonra silahlı falan da bir kişiyim. Dosyası kabarık bir suç. Geçmişim var yani. O yöne beni sevk etme şeklinde insanlara telkinde bulunuyorum. Genelde faydası oluyor. Yani umudunu bir kişiye bağlayan adamlar bunu mecbur yaşamaya yerden sonra paranın gücü. Yani.
Merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Sıddık Yertutan. Ben Zafer Zartutan.
Çok güzel, heyecanlı bir program hazırladık size. Esprilerimiz olacak.
Şakalar yapacağız.
Güzel konudan konuşacağız.
Maç anlatacağım.
Değişik değişik <laughs> sohbetlerimiz olacak. Güleceğiz, eğleneceğiz. Ben de varım. Merhabalar, ben kulak burun boğaz doktoruyum. Bir eğitim almamışsınız herhalde. Böyle bunları yapmak, eğitiminiz yoksa, tekniğiniz yoksa boğazınız için kötü olur. Bizim işler açılır ama sizin gırtlak kapanır, onu söyleyeyim. <laughs> Gırtlak gitti. Cartlak kebabı vardır, bilir misiniz? Ciğer gırtlak. Senin şırdanlık olmuştur o gırt. Şimdi benim vücut yok. Şöyle anlatayım. Kafanın altı torba gibi oldu ben. <laughs> Allah Allah düşman başıma <laughs> sinirim de bozuldu ama. Ben bunalıma giriyor mu sümüklü böcek ben böyleyim diye. Yaşıyoruz işte. Kırreng gibi oldum. Şimdi Kırreng ne diyen oluyor? Yürüyen beyin. Abi vallahi sizin programınızı çok beğeniyorum. Enerjiyle doluyorum. Gözüm falan seyir. İşim çekiliyor abi. Hmm. Merhaba sevgili beyin envanteri. <laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok ciddi akli bir sıkıntı yaşıyorum. Ve buna bağlı bir takım komplikasyonlar ortaya çıkıyor. sıfır iki yüz on ikili bir numaradan, sıfır sekiz yüz ellili çeşitli numaralardan beni bazen kişiler, bazen makineler, bazen de emniyet mensubu olduğunu iddia eden kişiler arıyor. Ben bu kişilere gereken cevapları veriyorum. Yok, makineye cevap vermiyorum. Öyle oluyormuş. Evet hayır diyormuşsun. Oradan senin paranı alıyorlarmış. Bakın şimdi o kadar multimilyarder var. Hortumcu var. Emeklinin memeklinin peşine düşüyorsunuz siz. Ben emekliyim. Bağkur değil. Emekli sandığı değil. S G K hiç değil. Bu ülkeden emekli değilim ben. Surinam'dan emekliyim, evet. Beğenemedin mi canım Surinam'ı? Beğenemedin mi? Surinamlılar da seni beğenmiyor. Benim sinirimi tepeme çıkarıyorlar. Kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Program diye geldik, ne oldu? Çok affedersiniz. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öp.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En sevilen parçalardan konuşacağız. Tabii ki müzik, rapte diss atmalar, hip hop, pop, Türk sanat müziği, fantazi, arabesk.
Merhaba arkadaşlar, ben Bilişim Dedektifi Ali Haydar Yılmaz. Bu kanalı kapattık. Artık nereye takılırsanız takılın. Bilişim Dedektifi Orga gel. Orga gel. Ben Deli Kadri. Şantörüm. Tırat tırat tırat. Merhabalar, ben Katatonik Cafer.
Merhabalar, ben nöroşirurjiyen Ali Osman Renkli. İşimi seviyorum ama sosyal hayatım istediğim gibi gitmiyor. Çünkü yoğun, iş yoğun. Bazen düşünüyorum deha gibi bir şeyim. Niye başka bir şey yapmıyorum ki?
Merhabalar, ben Namık Çetin. Yazarım. Ama istediğim şeyleri yazamıyorum. <laughs> Merhaba.
Merhaba canım, sen de mi geldin?
Ben de geleyim. Yalnız bu gitsin.
Niye beyefendi?
Ben böyle şeyden hoşlanmıyorum.
Beyefendi böyle şey diye neyi kastediyorsunuz?
Böyle bir şey işte ya. Bu ne ya? Geliyor, o geliyor, o geliyor. Ne oluyor be? Bağırma lan.
Ben bağırmıyorum.
Kim bağırıyor? Merhaba arkadaşlar, ben Patlak Cafer. Eskiden bombacıydım. Sağ solu patlattık. Şakadan, şakacı, şaka bombası. <laughs> Merhabalar, ben deminki arkadaşın ebeveyniyim. E, oldukça zor bir şey. Çünkü zapt etmesi kolay değil. Delinin en zor olan şeyi. Sevinci fazla, üzüntüsü fazla. Uçta sürekli bir orada bir orada. Biz de ne yapacağımızı şaşırıyorum. Ben de hasta oldum. Hı? Hasta yakını hastadan daha hasta olur bak. Merhaba. Ben bilim kurgu sevdalısı, yarış atı delisi, körebe meraklısı, çelebi bir insanım. Fakat buraya başka bir şey söylemek için geldim. Son günlerde resmi gazetede yazan bazı şeyler dikkatimi çekti. O zaman yurt dışına mı çıkayım? Ne yapmam gerekiyor? Yani bir sorunlar olmuş. Kafama uymayan bir şeyler oldu. Yani bu şuna vardı. Ya sev ya siktir git. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen kimi kimin evinden kovuyorsun ya? Heh? Ne diyorsun sen ya? Abi vallahi biz bir şey demedik ya. Bu dedi abi. Kim dedi? Bu. Kim bu ya?
Merhaba arkadaşlar. Böyle danslarım var. Şöyle süzülmeli ama konu o değil. Danstan bahsetmeyeceğiz. Dans bizim zaten her gün yaşadığımız şey. Dans etmeyen insan yaşadım demesin. Şimdi bir arkadaşım geçen dedi ki ben de dans etmeyi deliliğe benzetiyorum dedi. Yani akıl hastası gibi. Şuursuz şuursuz hareket.
Merhaba. Ee, ben televizyonda bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yer aldım. Metin Yücel'i ana haberi haber oldum yani o dönem. Şimdi tekrar haber olmaya çalışıyoruz ama artık eskisi gibi değil. Biraz çaptan düştük. Çapsızım zaten. Ben çapsız. Vizyon sahibi bir insan olamadık. Çapımızı bilemedik. Kafaları taşa vurduk. Şimdi ne oldum demeyeceksin. Ne olacağım diyeceksin. Önemli olan insanın kendini gerçekleştirmesi mi? Böyle mi? Böyle düşünenler sıfır beş yüz otuz altı dört yüz kırk iki yüz yirmi bini arasın. Orada ben çıkacağım. Benim botlarım yani. Troll hesaplarım. Onlarla görüşeceksiniz. Her dediğinize üç misli yanıt verecekler. Kazananla da ben Bakü'ye gideceğim.
Fırsat kaçmaz. Merhaba arkadaşlar. Kanalım hoş geldiniz.
Acayip şeyler olacak. Türlü konuklar eğlenceli sohbet edecek, şaka yapacak, gülecek, ağlayacak, eğlenecek. <laughs> Sağ ol. Şimdi hepimiz küçükken trenden dön... Neydi ola? Ha, ufak trenlere bakmışık. Dur. Değil mi? Ha, dönüyor. Ev parası olmayana bakmaz. <laughs> Gül gül. Ha, acı biber yiyecek.
Vallahi bir sosyolojik araştırma yapsan hepimiz deli çıkarız. Yalan mı söylüyorum hocam? Emre Kongar'a sormuşlar. King, King Kong nereden çıktı la o? Alo. İyi günler. İlahiyat Fakültesinden bir hoca bağla bana. Astronomi ile alakalı konuşmanız lazım değil mi sizin hocam? Yanlış mıyım? Alo. İyi günler. Yargıtay mı? Merhaba. Bir şey söyleyemem size. Boynumuz kıldan ince adalet karşısında. Alo. Belediye mi? Etraflı konuşacağım seninle. Dur şimdi. Şimdi bak belediye kardeşim. Belediye. Şimdi ne oldu? Milletimizin oyları verildi. Yarısı oraya verdi. Yarısı buraya verdi. Bir şeyler oldu. Olmadı neyse. Mevzu değil. Fakat şimdi bu köpek mevzuna çare bulma. Bulmuyorsun. Yani havlıyor. Havlıyor bunlar. Köpek havlıyor. Kedi atlıyor. Hani şimdi güzel kardeşim. Belediye değilsin. Belediyesin var da yani burası Pakistan değil. Anladın mı? Böyle Pakistan değil burası. Pakistan'a da saygım sonsuz ha. Ya sakın yanlış anlamıyorsun. Pakistanlılara da arkadaşım benim. Kaç tane ver? Görümeri çöp dediğimiz şey. Sokakta yumurta. Şimdi memlet memlet soğanlı. Bak güzel kardeşim. İyi bir arkadaşım ben diyorsun. Ben sana o yüzden direktmen konuşacağım. Bu işlerden uzak dur. Bak. Başın derde girer. Başın derde girer. Ben seni tehdit etmiyorum. Yanlış anlama. Sakın yanlış anlama. Sakın yanlış anlama. Ama kusuruma bakmayacaksın. Bakmayacaksın. Sonradan bakma. Şöyle de yapma. Şöyle şöyle yapma. Allah aşkına yapma. Yapma.
Şimdi Sıtkı abi, yanlış anlama. Bu işler biraz sakat işler. Ha, biliyorsun geçen sene ben Rusya'daydım. Şimdi orada üst düzey temaslar yürütüyorum. Bundan sonra gidiyorum Amerika'da temas yürütüyorum. Lübnan, Liberya. Liberya ne alakası var değil mi? Gidiyorum orada da konuşuyorum. Ne yapayım? Veah vardı futbolcu falan diye muhabbeti kuruyorum. Debbah mebbah derken pencere kuzu sarması. Aydis kaptım ben. Şakası yok. Öleceğiz. Herkes ölecek. Neyse bu şey değil. Yanlışlıkla oldu. Sorma ya. Valla hiç aklına gelmez insan. Orada bir şey kaptık. Neyse. Onu değil. İyiyim çok şükür. Şimdi iyiyim. Artık başkası düşünsün ya. <laughs> Ah. Az şeyin dalgası olmaz. Az şeyin mizah olmaz. Bak. Üç şey mizah olmaz. Ölünün, hastanın, mahpusluğun. Bunun mizahı olmaz. Bunun mizahını yapıyorsa siktir git. Açıkça konuşuyorum. Siktir ol git. Buna kadar yolu var. Terbiyesizlik etme. Bu birine benziyor ya. Kime benziyor bu? Televizyondan. İbrahim Sadri. Vay. Bu yeni proje. Proje. Üret oğlum.
Şimdi bak abi yanlış olmasın. Şimdi kim bu Sıtkı Sıyrık? Şimdi var mı böyle bir adam? Abi bu adam kurmaca. Öteki adam bunu ciddiye alıyor. Ne diyor?
İşte Sivrice soğuk olur falan diyor. Hani şimdi abi biz şimdi onu anlamıyoruz mu? Anladın mı? Şimdi bu seni bir yere çekmeye çalışıyor. Sen onun peşinden gider de oraya gidersen hani oradan bir belki başka biri çıkacak. Gel gel diye seni başka bir tarafa götürecekler. Şimdi bunlara düşmemek lazım. O yüzden ben her zaman yanımda bir bağ sarı kantaron taşıyorum. Bakıyorum onu. Onu kokluyorum. Acayip rahatlıyor. Bu benim kafamı rahatlatıyor. Kötü ruhları kovduğuma inanıyorum ben bununla. Bir şey söyleyeyim mi? Nazar çok önemli. Nazar. Ben nazara inanıyorum. Yani mesela geliyor biri sana pis pis bakıyor, tamam mı? Ardından yani sen bir güçsüz düşüyorsun. Bir şey oluyor bak. Bak ciddi söylüyorum. Bunu psikiyatristler hep araştıracak. Araştırınca bir şey bulur bak. Ha, araştırmıyor abi. Hani ne diyor? Şizofreni, mizofreni. Yani onlarla uğraşıyorlar. Aslında başka başka şeyler var. Neyse girmeyelim. Bana da tutuyor çünkü. Gelen giden oluyor. Baba şimdi yine geldi. Bu.